Emeklileri hamle, işte yeni rakamlar.
İş Bankası, emekli promosyon rakamlarını güncelledi ve milyonlarca emekli vatandaş için yeni fırsatlar sunuyor. Yeni promosyon rakamlarıyla birlikte emekliler, maaşlarını İş Bankası'na taşıyarak büyük avantajlar elde edebilecekler.
Kaynak Kamu Ajans, com yeni promosyon rakamları nasıl? İş Bankası'nın yeni emekli promosyon rakamları, emekliler arasında büyük ilgi uyandırdı. Şu şekilde on bin T L'ye kadar olan maaşlar için beş bin T L, on bin T L, on beş bin T L arası maaşlar için sekiz bin T L, on beş bin T L, yirmi bin T L arası maaşlar için on bin T L, yirmi bin T L ve üzeri maaşlar için ise on iki bin T L.
Bu rakamlar, emeklilerin banka tercihlerini İş Bankası'ndan yana yapmalarını teşvik ediyor. S G K emeklileri için sunulan bu promosyonlarla birlikte, İş Bankası müşterileri birçok ayrıcalıktan yararlanıyor. Emekli maaşını İş Bankası'na taşıyanlar, M K S Mum Kart ve ek kartları için ücret ödemiyor ve bankanın geniş şube ağından, bankamatikleri ve dijital kanallarından kolayca faydalanabiliyorlar. S G K emeklileri, yirmi sekiz Mart, otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihleri arasında ilk emekli maaş ödemesini İş Bankası'ndan almak veya mevcut emekli maaşlarını İş Bankası'na taşımak suretiyle bu promosyonlardan yararlanabilirler. Başvurular, İş Bankası'nın şubeleri, internet şubesi ve İşcep uygulaması üzerinden kolayca yapılabilmektedir. İş Bankası'nın yenilenen emekli promosyonları, emeklilere finansal anlamda önemli avantajlar sağlıyor ve milyonlarca emekli vatandaş için güçlü bir tercih sebebi oluşturuyor. Bu sayede, emekliler banka